Evet, U E F A'dan finansal fair play kararları açıklandı. Ee, değerli seyirciler, Beşiktaş belirlenen hedefi yerine getirdi. Beşiktaş'ın mali izlemesi gelecek sezonda devam edecek. Trabzonspor başa baş şartına uymadı ve uzlaşma anlaşması imzalandı. Bordo Mavililer e, Trabzonspor iki milyon euroluk mali katkı ödemeyi kabul etti. üç yüz bin euro sabit ve zorunlu bir ödemeyken kalan bir nokta yedi milyon euroluk tutar anlaşmadaki hedeflere e, uymasına bağlı tabii. E, bu hedeflere e, ulaşılamaması durumunda ilave koşullu sportif tedbirler uygulanabilir. Bir kez daha okuyorum Trabzonspor için. iki milyon euroluk mali katkı ödemeyi kabul etti UEFA. üç yüz bin euro sabit ve zorunlu bir ödemeyken bu e, tekrar ediyorum, üç yüz bin euro sabit ve zorunlu bir ödeme iken kalan bir nokta yedi milyon euroluk tutar anlaşmadaki hedeflere uymasına bağlı sevgili seyirciler. Bu hedeflere ulaşılamaması durumunda ilave koşullu sportif tedbirler uygulanabilir. Başakşehir iki bin yirmi iki mali yılı için belirlenen hedefleri karşılayamadığı için dört yüz bin euro para cezasına çarptırıldı. Konyaspor küçük çaplı başa baş açık bildirdi. Yani yüz bin euro para cezası. Yani ucuz yırttık ee, ama bu konuda
Yırttık ya, bu kadar para harcıyor kulüpler ya. Yine ucuz yırtmışız senin dediğin gibi yani.
ya işte onu diyorum abi yani.
Böyle bir sorumsuzca bu kadar harcama şey olur mu? Hiçbir şey umursamıyorlar.
Bu geçen sezonun
Küme düşmeye kadar,
Yani
değil mi?
küme düşmeye kadar kararlar var abi artık.
ama tabii burada Futbol Federasyonu'nun da suçu var bence. Neden? Bu limitler harcandı, şey açıklandı yine. Yahu öyle bir limitler var ki kulüplerin toplasanız üç büyük dört büyük kulübün borcunun daha üstünde limit vermişler. Yani diyor ki Futbol Federasyonu'nda harca kardeşim diyor. Harca, daha çok harca diyor. Daha çok harca diyor. Önemli değil diyor. Harcayın diyor. Yani ondan sonra ben şeyi anlamıyorum. Böyle kurumsal konuşmalar yapılıyor. İşte futbolumuzda ekonomik sıkıntılar var. Kulüpler diyor ki işte yayın gelirleri çok düşük. Efendim yayından gelen bir tane e, oyuncuya yetmiyor parası. İşte sponsor sıkıntılarımız var. İşte e, şimdi şeyin ismi değişti, ligin ismi değişti. Oradan çok ciddi bir para gelecek. Ya onu da isteyecekler muhtemelen kulüpler, bize verin filan, dağıtın, dağıtın diye. Ama ne verirseniz verin, ne dağıtırsanız dağıtın. Yayın gelirlerini üç katına çıkartın. Yayın gelirleri üç katına çıkar, kulüpler altı katı para harcamaya başlar. Yani şu transfer döneminde daha Eylül'ü bitmesine çok dönem var. Ama e, bakıldığında mesela ben şeyi de merak ediyorum. Trabzon'a geldiğimizde konuşuruz. Trabzonspor dedi ki ben dedi bütçeyi dedi küçülteceğim dedi.
E, daha mütevazi dedi. E, bugün alındığı alınan oyunculara bakıyorum. bir milyon üç yüz, bir buçuk, bir yedi yüz, bir dokuz yüz euro olarak.
Ufak ufak. İkiye çıkmadığı için ufak rakam onlar. iki milyon, üç milyon olmuş olsa büyük rakam olacak.
Öyle diyorsunuz hocam. Ha. Doğru tabii. Ya Barta mesela yüksekti. Ondan üç falan da ondan kurtuldu.
Onları nasıl kurtulacaklar?
Yani ya da şöyle düşünelim hocam. Ya bir buçuk, bir yüz, bir iki yüz para değil ya artık yani.
<laughs> Maalesef öyle.
Bunlar para değil. Onlar eğer bir oyuncu alacaksanız orta sınıf ya da ortanın biraz altında bir buçuk, bir yedi yüz, bir üç yüz bunları vereceksiniz kardeşim.
Kutsayev kaça gitmiş biliyor musun?
Kim?
Kutsayev.
Bu Beşiktaş'ın istediği. Kaça gitmiş?
üç yüz elli mi dört yüz elli bin euro mu ne?
Kim? Kim?
Rus. Şeyde oynuyor.
Bir orta saha oyuncusuydu.
Kuzey diyorsun.
Orta saha oyuncusu Kutsayev.
Kuzey.
Le Havre'a gitti o.
üç yüz elli mi dört yüz elli mi ne?
Ya mesele o gidip.
Sen bir buçuk iki milyon almaya kalkıyorsun. Vereceğin rakam. Düşün yani.
E Halil e, Dervişoğlu.
Derviş olur.
Yok hocam o ama demiş ki benim için para önemli değil yani ben
Anladım. Şimdi tamam o farklı bir şey ama aradaki rakama bak yani.
Türkiye'ye gelmek istemiyorum demiş. Gidersin.
E Halil Dervişoğlu bir buçuktan açmış kapıyı.
Milyon euro mu abi?
Milyon eurodan.
Onu Avrupa'da buluyorsa gitsin oraya.
Galatasaray'a gitmiş. Adana Demir'e gitmiş. Dün hoca dedi ya Beşiktaş'a gitmiş.
Avrupa'da buluyorsa o fiyatı veren varsa oraya gitsin abi.
Avrupa'da vermezler hocam.
Yok veren varsa oraya gitsin yani. Bir buçuk milyon mu istiyormuş?
Bir buçuk milyon civarı istemiş de yani sonuçta hoca soğudum moğudum şeyin Şenol Hoca'nın soğudum lafının arkasında yatan hem Galatasaray hem Adana Demir hem Beşiktaş'ta görüşmesi de var.
Ve işte veren varsa hangi kulüp veriyorsa Avrupa'da tamam gitsin Brüj'e gitsin alsın o parayı. Ne bileyim işte Fransa'da Lens'e gitsin versinler o parayı. Varsa o parayı verecek olanlar gitsin.
Vallahi Galatasaray alacak diyorlar şimdi de. Bugün öyle duydum.
Transfer çok zor bir dönem ya.
Yani öz, şu çok önemli. Neyse ki gerçekten ucuz yırtmışız. Ee, Murat abinin de ifade ettiği gibi. Ee, yok.
Büyükler var mı burada bu kategoride?
Kim var mı?
Daha yok değil mi? Büyükler.
Beşiktaş var, Trabzon büyüklerden, şimdi dört büyükten bahsediyoruz.
Hı hı.
Beşiktaş'ta Trabzon var hocam. Ha şey mesela Paris Saint-Germain var, Barcelona var, United var.
Tabii tabii onlar çok var. Onlar. Hepsi genel, bütün hepsi genel, hepsi.
O hepsi yani. Bu sadece bizim kendi takımlarımız değil. Hocam hepsi var. Bir tek Lille, bak Fransız Lille iki senelik takipten çıkmış her şeyi yerine getirdiği için.
Yani onlar satıyorlar durmadan.
Bizde de Beşiktaş mesela.
Durmadan satıyorlar onlar da değil ya.
Yani Beşiktaş'ta mesela takipten çıkıyor. Yani dikkat etmemiz lazım hocam.
Ne güzel. Doğru işler yapmış demek ki Beşiktaş.
Bu sene çok transferde para harcar mıyız hocam?
Daha var bitmesine. Çok var hem de.
<laughs> Vallahi sen başladığından beri ben hep ne demiştim?
İki ay var. Çok harcanır mı?
Herhalde dört tane beş tane yaparlar, fazla yapamazlar diye transfer. Çünkü kadrolarından yola çıktım, hemen hemen hepsinin hazır kadroları var diye. Ama bu burada Fenerbahçe'de yanıldık herhalde. Yanılacağız da. Biraz geçtik. Trabzonspor aynı şekilde. Yine onlar bir yapılanmadılar. Her takımlar her sene yapılanıyor zaten. Yapılana yapılana binayı çıkartamadık abi. Temel hiç sağlam değil ki. Hep yapılanıyoruz. Galatasaray herhalde burada en karlı çıkacak o olacak. Eğer oyuncu satmazsa, bilmiyoruz o e, telaffuz edilen, ismi geçen oyuncular gider mi, o paralar o paralar gelir mi bilemiyoruz ama
Görüntü itibariyle satılmayacak. Yani Sayın Başkan da ifade etmişti. Gönlüm el vermiyor demişti. Anladığımız kadarıyla hem Nelson hem de Boye için Galatasaray Kulübü'nün istediği rakamlar ulaşmadığı için, istediği rakamlar gelmediği için şu an ikisi de, iki kilit oyuncu da Galatasaray'da kalacak yüzde doksan.
doğrudur. Zaten sevgili, sevgili Murat, üst seviyedeki takımlara bakarsan o mevkileri çoktan doldururlar. Onlar gitti.
Bir
Oraları otuz milyon, altmış milyon, yetmiş milyona yapıldı o transferler.
sen
Gitti onlar.
Evet, evet.
hocam bir şeye gidelim mi? Ee, Yunus Emre'ye, Trabzonspor kampına.
Gidelim gidelim.
Ee, çok da güzel bir yerde kamp yapıyor. Öğle saatleri bağlanmıştık Yunus'a. Şimdi evet abi, hayır e, Slovenya.
Slovenya'da değil mi onlar? Slovenya.
Slovenya dedin değil mi? Pardon abi.
Slovenya.
Yunus Emre'yi bir görelim Aslı. Şimdi burada bilemiyorum U E F A'nın kararını Trabzonspor'dan bir yöneticiyle konuştu mu konuşmadı mı ama haberi ben söyle, söyleyeyim ona. O da okumuştur. Ne diyor? Bordo Maviler iki milyon euroluk mali katkı ödemeyi kabul etti. Ee, yani başa baş şartına uymadı ve uzlaşma anlaşması imzalandı. Başa baş şartına uymamış ama bir e, anlaşmada imzalanmış. üç yüz bin euro sabit ve zorunlu bir ödeme iken kalan bir nokta yedi milyon euroluk tutar anlaşmadaki hedeflere uymasına bağlı. Bu hedeflere ulaşılmaması durumunda ilave koşullu sportif tedbirler gelecek. Yani burada başkanla, yöneticilerle bir görüşme fırsatın oldu mu? Daha çok sıcak çünkü bu haber. Artı bununla başlayalım. Sonra transfer harekatı, sonra takım kampı, moral motivasyon nasıl ve ne zaman dönüyor Trabzon?
Teşekkürler Aykut İnce. Size ve konuklarınız Mahmut abiye, Murat Özbostan'a selamlar söyleyelim Slovenya'dan. Daha gündem çok sıcak olduğu için, U E F A'nın paylaşımı daha çok yeni olduğu için bu konuyu henüz Trabzonspor yöneticileriyle konuşma fırsatımız olmadı. Ancak zaten sezon sona erdikten sonra mevcut başkan Ertuğrul Doğan düzenlediği basın toplantısında bizim bütçeyi yirmi yirmi beş milyon avro seviyesine çekmemiz gerekiyor. Geçtiğimiz sezon kırk iki milyon avroya çıkmıştık ve bunun altından kalkmakta zorlanmıştık. Bu kez daha planlı hareket etmemiz gerekiyor demişti ve ekonomik anlamda da içinde bulundukları sürecin gerçekten çok yoğun geçtiğini de ifade etmiştir. Yani süreç bir yandan oyuncu ödemeleri, bir yandan transfer planlaması, bir yandan da gidecek oyuncularla ilgili yaşanan sıkıntılar nedeniyle Trabzonspor adına çok yoğun ve yorucu geçiyordu açıkçası ve bunun devamında U E F A'dan gelen bu açıklama Trabzonspor Özellikle taraftarlarını çok ciddi anlamda üzmüş durumda. Çünkü onların beklentisi en azından forvet ve orta saha bölgesine önemli takviyeler yapılması noktasındaydı. Bu doğrultuda çalışmalar da sürüyor aslında halen çok net bir şekilde ama U E F A'ya üç yüz bin avro bir ödeme yapacak Trabzonspor ceza işlemi olarak ve geri kalan kısımda şartlar yerine getirilmezse bir nokta yedi milyon avro olarak bağlanmış durumda. Bir anlaşma imzalanmış durumda. Burada Trabzonspor için eğer bu şartlar yerine getirilmezse aynı zamanda sportif yaptırımları da beraberinde getiriyor ki bu duruma tabii ki düşmek istemiyor e, Trabzonspor Yönetim Kurulu. O yüzden bütçeyi aşağıya aşağı seviyeye çekebilmek adına takımdaki yüksek maliyetli oyunculardan çıkmak için çok yoğun bir çalışma yapılıyor. Şu ana kadar ayrılan isimlerin dışında yine Djaniny Semedo, Fote Koita, Montassar Lahtimi, Maxi Gomez, Enis Bardi takımdan ayrılma ihtimali bulunan isimler. Bu isimler dışında teklif gelmesi beklenen oyuncular var. Bunların başında Uğurcan Çakır e, yer alıyor. Uğurcan Çakır'la ilgili bir teklif beklentisi halen devam ediyor Trabzonspor'un. Özellikle Arap basınında da Trezeguet ile ilgili çok sayıda haber yer alıyor. Ancak bu oyuncuyla ilgili henüz gelen bir resmi teklif olmadığını da belirtmekte fayda var. Yine Maxi Gomez ile ilgili İspanya'dan bazı takımların ilgisi var. Ancak oyuncunun maddi şartlarını henüz yerine getirmedi bu kulüpler. Trabzonspor'un da bu oyuncuyla ilgili maddi bir beklentisi var. Transferde ise Trabzonspor Bruno Petkovic'i çok istiyordu forvet bölgesinde. Ancak Dinamo Zagreb'in talep ettiği rakamları asla vermek istemiyor Trabzonspor. Onların beklentisi dört milyon avro seviyesinde. Trabzonspor'un iki farklı teklifi var. Bu tekliflerden bir tanesi üç milyon avroyu üç eşit taksitte ödeyecek şekilde, diğeri de iki buçuk milyon avro bonservis direkt ödenecek şekilde. Zagreb'in bu konuda bir geri adım atması bekleniyor an itibariyle. Diğer noktada Olympiakos'ta Zinckernagel bugün yapılan hazırlık maçının kadrosuna alınmadı. Bu oyuncuyla ilgili de Trabzonspor'un bir beklenti ve girişimlerinin devam ettiğini söyleyelim. Ama öncelik şu anda Trabzonspor'da tamamen göndermeye odaklı. Mevcut kadrodaki yüksek rakam kazanan oyunculardan bir şekilde çıkmaya çalışıyor Trabzonspor. Bir yandan da tabii U E F A'nın bu yaptırımıyla alakalı süreci de takip ediyor olacağız. Çünkü çok daha yeni bir gündem, sıcak bir gündem. Belki ilerleyen saat dilimlerinde Trabzonspor cephesinden daha net bilgiler alıp onları da size aktarma şansımız olabilir.
Peki.